Arkadaşlar merhaba. Bugün biyoloji T Y T hazırlık çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi canlıların ortak özelliklerine bir baktığımızda bir önceki videomuzda konumuza bir giriş yapmıştık. Bugün her canlıda ortak olan bir özellik olan büyüme ve gelişme ile konumuza giriş yapalım. Şimdi tüm canlılar, öncelikle bunu belirtelim ki büyür ve gelişir. Bir hücreli canlılarda büyüme ve gelişme hücre kütlesinin artışıyla olurken çok hücreli canlılarda doku hücrelerinin bölünmesi ve hücre kütlesinin artışı sonucu olmaktadır. Zigottan itibaren ergin birey oluşuncaya kadar geçen sürece ne diyoruz? Gelişme diyoruz. Gelişme çok hücreli canlılarda art arda devam eden hücre bölünmesi ve hücre farklılaşması sonucunda tamamlanır. Bitkilerde büyüme sınırsız, hayvanlarda ise sınırlıdır. Şimdi canlıların ortak özelliklerinden birisi de her canlının hareket ediyor olabilmesi. Tüm canlılar hareket edebilir. Zaten canlılığın, yaşamın ilk şartı harekettir. Bir hücrelerde hareket genellikle uyarana doğru ya da uyarandan uzaklaşma biçimindedir. Kamçı, sil gibi hareket organelleri vardır arkadaşlar. Çok hücreli canlılarda farklı hareket biçimleri gözlenir. Hayvanlarda hareketi gerçekleştirmede iş gören bacak, kanat, yüzgeç gibi organlar gelişmiştir. Bitkilerde de yönelim ve irkilme gibi hareketler görülür. Şimdi bir diğer ortak özellik ise boşaltımdır. Bir hücreli ya da çok hücreli canlılarda metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin hücrelerden uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz. Bir hücreli organizmalar atık maddeleri hücre yüzeyinden dışarı atarlar. Tatlı suda yaşayan paramesyum, amip, öglena gibi bir hücrelilerle fazla suyu boşaltım kofuluyla hücreden uzaklaştırır. Bitkilerde fazla su yaprak uçlarından damla yoluyla atılıyor arkadaşlar. Bunu arada bir takım videolarda görürsünüz. Çok keyiflidir.
Bu hadiseyi izlemek. Hayvanlarda ise boşaltım, sindirim, solunum ve boşaltım sistemleriyle gerçekleşmektedir. Şimdi üremeye gelelim. Üreme, canlılar soylarını devam ettirebilmek için üremeleri gerekiyor. Yani üreme, çoğalma. Çoğalma. Bazı canlılar eşeysiz, bazı canlılar da eşeyli yolla ürer. Ee, biyoloji bu konumuz onuncu sınıf konusu arkadaşlar, biliyorsunuz. İnşallah kanalımızda biyoloji derslerimizle alakalı bütün e, sınıfların konuları da çok yakın bir zamanda videolarımızla karşınızda olacağız. Üreme birey yaşamının devamı için gerekli değildir. Neslin devamı için gereklidir. Şimdi geldik çevresel uyarılara tepki. Tüm canlılar dış ortamdan genellikle kimyasal gibi gelen uyarılara tepki gösterirler. Ancak tepkinin şekli canlıdan canlıya tabii ki değişecek sevgili öğrenciler. Geldik organizasyon dediğimiz tüm metabolizmayı ilgilendiren, canlılığı devam ettiren ortak özelliğe. Şimdi canlıların vücutlarında gerçekleşen hayatsal faaliyetler bir düzen içinde yapılır. Bu düzen hücre seviyesinde ve vücut seviyesinde mevcuttur. Hücre seviyesinde organel ve yapıların organizasyon içinde iş görmesiyle sağlanır. Çok hücreli organizmalarda hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı oluşturur. Tüm organizmalar belirli bir organizasyona sahiptir sevgili öğrenciler. Şimdi çok hücreli bir organizmada organizasyon düzeyleri şu aşamalarla mümkün arkadaşlar. Birincisi molekül, ikincisi organel, üçüncüsü hücre, dördüncüsü doku organizasyon düzeyleri. Beşinci organizasyon düzeyimiz organ, sistem ve organizma. Böylelikle bugün bu konumuzla beraber canlıların T Y T ortak özellikleri konumuzda bitirmiş olduk. Her geçen gün biyoloji T Y T hazırlık videolarımız gelecek. Bizleri izlemeye, kanalımızı takip etmeye, videolarımızı beğenmeye ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça ve dostça kalın sevgili öğrenciler.